Yeminle şunları paketle pakette bir hal oldum arkadaşlar. Yeminle ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ya ba bayağı yoruluyorum ya. Çalışmak da bayağı iyi bence. Sizde nasıl? <laughs> Bence çok iyi. Evet. Ee, evet abim hemen geliyor araya bir hamburger. Hem. Hmm, şunu ekleyelim, şunu ekleyelim. Okey, bunu da yaptık. Arkadaşlar ya sormayın. Burada herkes işine gitti. Bir ben kaldım yemin ederim ya. Hemen şu odadan evrakları onaylamam lazım. Evet. Şimdi şurada bir tane adam hamburger pizza üstü. Yanına da Meksikano pizza almış. Bir de üstüne herhalde galiba iç, içecek falan almış. Tamam abi, bunları hemen bir şey yapalım, halledelim. Geliyor efendim, tamam efendim, hemen geliyor pizzanız. Bol şeyli geliyor. Bol bol domatesli mi? Tamam efendim, bol domatesli biraz saçma olurdu ama neyse. Hemen kurye yetiş oğlum, gel bakayım buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, buraya bir kafile gelecekmiş. Hemen masasını hazırlayalım. Şuraya baş galiba e, bir tane avukat mı lan? Tövbe tövbe, nimeti niye yere koyuyorum ben? Ee, bir tane galiba bakan mı gelecekmiş arkadaşlar ya. Buraya hemen koyalım, güzel servislerini de yapalım, hepsi var. İçecek isterler miydi? İsterler büyük bir ihtimalle. Lan kulalı kulalı akıyor lan. Oğlum. Sözde buranın sahibi dedi ki oğlum nasıl patlattım bu nasıl bana patlatma. Buyurun efendim. Aa, bu benim arabam lan, ben niye arabamı buraya çektim? Arkadaşlar arabamı buraya çekmişim. Neyse boş ver. Evet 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 evet. Arkadaşlar o kim lan? Lan kim geliyor oğlum buraya doğru? Öncelikle kolay gelsin diliyorum. Merhabalar, bu hamburgerci dükkanı sizin olmalı. Ben size bir davetiye için geldim. Lütfen davetiyemi kabul etmekte ısrar göstermeyin. Size bir davetiye göndermek istedim. Lütfen saat dokuzun dokuz saat dokuza on geçe, yani saat ikide üçte gibi karakolun önüne lütfen gelin. Sizi arkadaşlarımız arabayla alacaktır. Ve şu kağıdı da almayı kesinlikle unutmayın. Sözleşme imzalarını onaylayarak gireceksiniz tabi dediğimiz şeye. Yok kardeşim ya, bu ne kağıdı Allah rızası için, ben ne yapayım, ben niye geleceğim? Karakolun önünde saat kaçta açmıştım olacakmışım? Ya Allah aşkına ya, bu neymiş şimdi, ben buna imza atacağım, bilip bilmedik şeye imza atmam kardeşim, anladın mı beni? Bana bakın, sadece bir oyuna gireceksiniz, anladınız mı beni? Sadece bir oyun anlatacağım. Size verdiğimiz karttan beni arayabilirsiniz ve kesinlikle e, halledebilirsiniz. Saat <coughs> saat dokuzda itfaiye merkezinin ya da polis merkezinin önünde ol. Arkadaşlarım seni arabadan alacaktır. Bir oyuna katılacaksın. Galiba masrafların ve borçların çok büyük olduğu için seni bu oyuna katıttıracağız. Eğer bu oyunu, bu oyunun altı oyun, bu oyunun altı oyununu da kazanırsan sana büyük miktarlı ödüllü para vereceğiz. Tam iki yüz elli milyon lira vereceğiz. Anladın mı beni? Yani bunları imzalarsan oyuna katılıp iyi paralar, iyi iyi şeyler katledebilirsin.
Seni saat dediğimiz gibi iki üç gibi, gece iki üç gibi seni karakolun önünden alacağız. Lütfen karakolun önüne gelmeni rica ediyorum. Sadece bu kurallar, bu kuralları imzaladıktan sonra artık oyuna dahil oluyorsun. Çok iyi bir para ödülü var. Sadece sana şans vermek için geldim buraya. Ya bak kardeşim benim bak direkt uza bak vallahi zaten dükkana bana tek kişi bırakmışlar. Allah rızası için bak uza vallahi bak şimdi geçireceğim bir tane yumruğu bak. Kardeşim sen ne ayaksın ya? Adamın dükkanına böyle gazık gazık vurur gibi gazık verir gibi geliyorsun ya. Sen ne ayaksın la? Senin ne hakkın var bu dükkana böyle hayvan gibi girip girmene? Adam ol lan bak seni var ya şurada bir yağmalarım bir de bana oyunmuşmuş diyor. O zaman benim borçlarım, evet benim borçlarım var. Borçlarım olduğu için ödüyorum yoksa o kafana patlatırdım bir tane. Görecektim. Al al şu kağıdı da beni sinir etme. Duydun mu beni? Hemen defol git buradan. Duydun mu beni? Kardeşim bak benimle düzgün konuş. Bak sana bir şans veriyorum. Duydun mu? Bu kağıdı da artık imzalamış sayılırsın yani değil mi? Yani artık bu kağıdı imzalamış sayılırsın. Artık oyuna gireceksin. Bana sana patlatırım patlatırım gibi şeyler de demeyi bırak. Seni kötü bir şeyden kurtarıyorum. Sen benim daha kim olduğunu görmedin. Haydi bana müsaade. Gece üçte karakolun önünde ol. Seni arabayla alacağız. Bir daha bana düzgün laflar konuş. Anlatamadık ya. Kafayı yemiş bu ap çapçık. Şuna bak ya, adam resmen bana silah çekti. Sen ne hakka itme silah çekiyorsun lan? Artık o kağıdı imzaladık. Erdem yapacak bir şey yok. Neden böyle bir hata yapmış olabilirim? Ama gerçekten çok şekilde aşırı derecede borçlarım var. Şu araba bile benim değil. Kiraladım. Arabanın önünü tamponu çarptığım için adama geri vermiyorum. Adama diyorum abi bana kirala, benzin parası full benden, masrafları benden diyorum. O arabanın parasını zor öderim. Şurada verdikleri yirmi iki bin lira asgari ücrete yeni zam geldi. Bayağı zam geldi ya. Yani beş bin lira zam geldi gerçekten ama her şeyde zam geldi markete falan. Gerçekten katılmak zorundaydım. iki yüz elli milyon iki yüz elli milyon won vereceklermiş ya. Yani Türk lira değerine bakarsak bir milyar ediyor. Bu oyunu kazanırsam eğer gerçekten, eğer bu oyunu kazanırsam gerçekten dahil olabilirim. Zaten de o iş başı da bitti gerçi değil mi? Bizim Ahmet ay Ahmet Ahmet arayayım ya. Ahmet alo kanka. Efendim abi. Ya kanka benim görev bitti, ben eve gidiyorum, yoruldum ya. Tamam geliyorum ben oraya. Hadi sen çık. Görüşmek üzere. Görüşürüz abi. Arkadaşlar bilmiyorum bir hata mı yaptım bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum ya. Bir hata mı yapmış olabilirim gerçekten. Ama gerçekten çok aşırı derecede borçlarım var. Bu arabanın önünü çarptığımı sahibi öğrense beni öldürür. Bakın şurasını çarpmıştım, sürtmüştüm. Arkadaşlar neyse artık ben evime gideyim de rahat rahat oturayım.
Bayağı arkadaşlar kork. Allah'tan evime gelebildim. Gerçekten sorunsuz evime gelebildim. Saatlerimiz de yedi kırk beş. Ah, gecenin üçünde karakolun önünde bekle dedi ama ben de tam anlayamadım neden bekle dediğini ama şu halime bakın arkadaşlar, şu kıyafetleri bile borçla aldım yeminle, millete aşırı derecede borcum var. Bankaya iki yüz elli bin lira borcum var. Kıyafetçiye yüz bin lira borcum var. Arabanın masrafı dört yüz liraymış. Sami abi dedi dört yüz bin lira tutar dedi. dört yüz bin lira içindeki antik her şey gitmiş, motor falan zor çalışıyordu. dört yüz bin lira ondan dedi. beş yüz, iki yüz lirası su, iki yüz lirası elektrik, bayağıdır arkadaşlar. Tam toplamda yani sekiz yüz elli altı bin, dokuz yüz bin lira yakın şu an olarak. Allah'tan yani iyi parayı ödeyebiliyorum. Çok zor durumdayım gerçekten. Sadece elektrik, doğalgaz parasını ödeyebiliyorum. Arabayı da Allah'tan ödemek zorunda değilim. Bir de o var. Arabanın sahibim bizim Ekrem abiydi. Çok sevdiğim bir dönerci bir abim benim. Ekrem abi nostaljik arabaları sevdiği için o arabayı halen ona vermeyi düşünmüyorum. Çünkü verirsem gerçekten bana darılır. En sevdiğim abimdi. Şu ablaya bak, şu kadın yerinde olamadım. Gerçekten şu fakirliğe bakar mısın? Kadının altındaki araba jip. Evine bir bakın arkadaşlar. Allah'ım ya. Şu eve bakın, iki katlı benim evime bakın. Şu an olarak bayağıdır bayağı yani masraflarım var. Bu masrafları nasıl ödeyeceğim? Teker teker ya, bir de vergi falan veriyoruz gerçekten ev. Yani şu an durum durumumuzu kolay zanneden arkadaşlar varsa yani biz burada zorlanıyoruz, ne yapalım? Vallahi billahi ne yapalım arkadaşlar ya, işte öyle. Ne yapayım bilmiyorum. Tamirciye bir gideyim de şu tampon fiyatı ne kadar eder diye bir sorayım şu bizim Ahmet abiye. Ne dersin abi? Ya ne yapacağım bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum ya. Billahi billahi bilmiyorum. Bizim Ahmet abi, ay Nurullah abiye götüreyim. Nurullah abi inşallah bu işi yapar arkadaşlar. Selamun aleyküm Nurullah abi. Aa, Nurullah abinin hanımı var burada. Aa, ablacığım merhabalar. Merhabalar senin ablam. Hoş geldin. Arabana ne oldu? La abla nereye gidiyorsun? Allah rızası için gelir misin buraya? Gitti kadın. Nurullah abinin işiydi abi. Buyur abim, ben yapayım. Abicim şu tampondan ne kadar alırsın? Hmm, bunun bir hmm, herhalde bir dört yüzlüğü var. Abicim yapma gözünü seveyim. Kardeşim ben bu arabayı halledemem bugün. Yarın gel. Tamam abim, Nurullah abi selamı söyle. Aleykümselam, hadi hadi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın dediğim tuttu. Yemin ederim dediğim tuttu. Ne kadar tuttu şuraya. Ya kardeşim bekleme yapmasana. <coughs> Bekleme yapmasana. Yürü. Allah'ım ya abi tamam ya. Nurullah abinin dükkanında bana artistlik taslıyor ya. Yeminle abi şu ablanın, Allah abla yapma, Allah rızası için yapma ya. Zaten zaten param yok ya. Yeminle şu adamın arabasına bak, Dodge ya. Bildiğin Ford'un arabası ya. Şu düştüğüm hallere bak yeminle ya. Ben dedim size dört yüz bin lira tutar diye. Ben dedim arabayı dedim.
Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. O kadar da kolay ödenilen bir para değil. dokuz yüz bin lira ben al, alıyorum aylık yirmi iki bin lira biriktirsem açlıktan ölürüm. O kadar düşünün yani. Allah beni korusun arkadaşlar. Yani yemeklerim var Allah'tan. Şunları dolabı doldurduk biraz yani. Bunlar bana yeter. Ağır market alışverişine de gitmeme gerek yok. Bu evin de kirası da abi bayağı arttırıyor. Kiracı on bin lira yaptı şu evin kirasını. Yeminle on beş bin yapacağım diyordu. Oh arkadaşlar biraz duşa gireyim ya. Of. Oh arkadaşlar biraz duşa gireyim ya. Gerçekten bir rahatlamak istiyorum. Abi az önce duşa girdim yemin ederim ya. Vallahi billahi su parasını verdiğim halde su az akıyor. Bakın abi az akıyor. Oh arkadaşlar bu biraz bana bayağı iyi geldi. Ama bizim ek, e, şeye söylersem, dönerci Ekrem abiye söylersem, Ekrem abi gerçekten bu durumdan çok... Nasıl Ekrem abi arıyor? Allah benim ne ya, duştaydım. Efendim Ekrem abi. Ne yapıyorsun ya? İyi misin ya? İyiyim Ekrem abi, sen? İyiyim eyvallah ya, ben de ne yapayım, çalışıyorum. Kendine iyi bak evlat, bak ben şu an olarak çalışıyorum. Araba nerede? Araba sendedir umarım, bir şey yok değil mi? Yok yok Ekrem abi ya, Ekrem amca ya hiçbir şey yok. Araban sapa sağlam duruyor elimde. Benzin parasını, bakım parasını ben ödedim zaten. He ya ben iki gün sonra şeye gideceğim, İstanbul'a gideceğim. Arabayı bana getirebilir misin iki gün sonra? Ye abicim İstanbul otobüste gitsen ee, neden abicim, lazım mı? Abicim gerçekten çok lazım, benim hastane falan kontrollerim var. Hastanede Brookhaven'ın tacibin dibinde yirmi otuz kilometre ben otobüste, otobüs gitmiyor oraya, adam akıllı otobüs gitse de çok pahalı. Tamam tamam ben sana de bırakıyorum ama arabamı bir iki hafta sonra getir gelir getir oğlum, tamam mı? İki hafta sonra istiyorum arabayı. Hadi sana güveniyorum. Sağ ol, sağ ol Ekrem dayı, sağ ol. Arkadaşlar ya ben ağlamak istemiyorum. Ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Arkadaşlar şimdi beni adamın dediği yere gideceğiz. Saatimiz de gelmiş. Ekrem abimiz doğru söylüyor gerçekten. Ya yapacak bir şeyim yok yani. Yapacak bir şeyim yok, olsa yapsam. Araba burada kal. Sen burada kal, tamam mı? Ben gidip geliyorum hemen arkadaşlar. Hemen ben gidip geleyim şuradan. Öncelikle hoş geldin.
Burada kesinlikle hiçbir şey verilmez. Oyuncu. Parola ne?
Yeşil ışık, kırmızı ışık efendim. Doğru mudur? E bakıyorum herkes, hayır yapmayın. Bakıyorum herkes çok yorgun halde. Pıs, ay bana bir şeyler oluyor. Hayır aman burası neresi? Bizi nereye getirdiniz? Çabuk çabuk bunun bedelini ödeyin. Çabuk bunun cevabını verin bize. Duydunuz mu herifler? Öncelikle tüm oyuncular sakin olsun. Bize size verilen zamanda biz size bu oyuna <coughs> biz size bu oyuna fırsat vermiştik.
Oyununuz başlayacağın, başladığında yüklü miktarda para ödülü kazanacağınızı söylemiştim. İlk öncelikle oynayacağınız oyunda eğer hareket ederseniz elenirsiniz. Hareket ettiğiniz tespit edilirse elenirsiniz. Ve bu gidişle altı oyunun altısını tamamlarsanız iki yüz elli milyon monun sahibi olacaksınız. Bu da Türk parası ederse bir trilyon eder. Oyuna katılmak istiyorsanız hemen olarak şimdi forumlarınızı imzalamış olarak alayım. Kendiniz şu an olarak şuradaki bebekten yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynayacaksınız. Ama eğer ölen olursa birinci oyunda elenecek ve diğer oyuna geçemeyecek. Sıra sıra oyunların parası art, artmak, artmakta bulunmakta. Başarılar.
Diyor bunlar abi, kafayı mı yediniz siz? Benim malzemelerim nerede bir kere ya? Ya bu ayakkabılar ne? Benim ayakkabım, kıyafetim nerede? Daha benim kıyafetçiye borcumu ödemedim. Ahmet abi, ay, Ekrem abi para, arabasının parasını vermedim. Neyse. O yeşil ışık dediğinde hareket edebilirsiniz. Ama o kırmızı ışık dediğinde hareket ettiğiniz tespit edilirse eleneceksiniz. Ya abicim elenecekmişiz ya. Bu çocuk oyunları ya. Eğlensek ne olacak ki? <laughs> Devam edelim. <clears throat> Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hadi bakalım ne olacakmış göreceğiz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Allah. Ya kardeşim hareket edeceğim de ne olacak ya? Hayır, bizi bırakın buradan. Kaçalım buradan. Adamları öldürüyorlar. Yok böyle bir şey. Adamları öldürüyorlar. Adamları öldürüyorlar. Aa, aa. Hareket edenler yani eleniyor derken e, efendim bayım yani ölüyorlar mıydı böyle? Can çekişerek bu, bu cesetler nereye gidiyor peki? Tekrar ediyorum. O yeşil ışık dediğinde hareket edebilirsiniz. Ama anons bittikten sonra kırmızı ışıkta hareket ettiğiniz tespit edilirse eleneceksiniz. Of tamam. Ay bayağı korkuyorum. Şu keşke katılmasaydım. Aa, canımı can mı önemli, para mı önemli Allah rızası için. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ay, arkadaşlar ben çok korkmaya. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Arkadaşlar. Ay kardeş, kardeş, kardeş. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Arkadaşlar. Aa, aa. Yeşil Yeşil ışık, kırmızı ışık. Arkadaşlar. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ah, ah, arkadaşlar geçtim. Arkadaşlar ilk oyunu başarıyla tamamladım. Aa, keşke katılmasaydım. <laughs> Aa, burası çok korkunç. Gerçekten bizi dilip dilip öldürecekler. Sıra
Sıradaki oyunuzu açıklıyorum. Oyuncular teker teker buralardaki engellerden aşmaya çalışacaklar. Eğer oyuncular bu engelleri aşamadığı müddetçe veya eşyalara değdikleri müddetçe eleneceklerdir. Bitiş çizgisinde geçince mor ipi koparınca kazanacaklardır. Ama oyuncular eğer bu engelleri geçemeyip veya ayağa takılıp veya de değerse kaybedecektir. İyi baş başarılar.
Yeter be.
Oyuncu dört yüz elli altı. Lütfen başla.
Bunu siz istediniz. Birinci engelimi geçtim. Beni burada bebek zannettiniz galiba. Kendinizi çok iyi güldüreceğim ben size. Aha. Kendimi bir yandan da iyi hissetmiyorum gerçekten. <clears throat> İşte böyle. Çok iyiyimdir. Beni kolay zannettiniz siz guardları, hoppa. Oyuncu
dört yüz elli altı. Lütfen tellerin üstünden atla.
Tellerin üstünden atlarım böyle. Siz beni parkurcu değil, ben parkurcuydum bir aralar. Siz ne diyorsunuz kardeş? Allah rızası için bir yürüyün. Ho ho ho, bu çok kolaydı, bu çok kolaydı. Hayır.
Oyuncu dört yüz elli altı. Abi biraz daha değseydin elenecektin.
Allah'ım vallahi yeğene bak, başlıyoruz. Ee, ama ben bunu nasıl geçeyim? Deminki atladığın gibi. Ee, ee. Oyuncu dört yüz elli altı.
Tebrikler.
İşte böyle olacaksınız. İşte adam olacaksınız. Duydunuz mu beni? Adam ederler böyle. Hadi bakalım lan Squid Guardlar.
Oyuncu dört yüz elli altı.
Öncelikle seni kesinlikle tebrik etmek istiyorum. Para ödülünü sen kazanmış bulunmaktasın. Gerçekten mi? Oley! Artık evimi de değiştirebileceğim. Güzel bir hayata başlayacağım. Güzel bir hayata. Arkadaşlar gerçekten oyunu geçtim. Ama ben bunlardan şüpheleniyorum. Gerçekten ben onlardan şüpheleniyorum abi. Oo, vallahi mutluyum. Ama şüphelenmek bir yandan da şüpheleniyorum. Umarım paramı vermişlerdir. Banka hesabımda ne kadar olduğunu şimdi öğreneceğim.
Arkadaşlar vermişler paramı kırk beş ya, yeminle bu kırk dört altmış beş milyon. Allah'ım vermişler, bunu burada bozduracağım. Hemen hepsini çekiyorum arkadaşlar. Hepsini. Ee, aha. Abiciğim şunları Türk lirasını yap bakayım. Hemen yapalım. Yaklaşık bir saat sonra. Abicim sağ ol. Allah'a emanet. Oo, abi zengin oldum. Zengin oldum. Zengin oldum. Lan oğlum Squid Game abi, Squid Game iyi oyundu. Ama bazı insanların ölmesi beni hiç açıkçası sevindirmedi doğrusu. Öncelikle Sami Usta'ya borcumu ödeyeceğim ve kıyafetçiye borcumu ödeyeceğim. Kıyafetçiye ilk önce borcumu ödeyeyim. Erdem nerelerde kaldın? Sabahtan beri borcunu ödemiyorum. Bugün de mi alacaksın yoksa borcu ödeyeceksin? Kesinlikle hayır. Abi abi al al abi al abi, ne kadar tuttu bizim? Kardeş elli bin lira tuttuydu ama. Al abim al, altmış bin lira olsun al. Lan bu burada ne kadar zengin oldu bu ya. Arkadaşlar şu an olarak her türlü param var abi. Her türlü param var. Artık değil mi kendime yani yeni güzel evler alabilirim abi. Artık yani gerçekten güzel evler almayı hak ettim değil mi? Bunu ben hak ettim. Bunu ben hak ettim. Lan oğlum ben niye ev bulamıyorum arkadaşlar, bir ev arıyoruz. Gelin abim, evim satılık. Evim satılık. Mükemmel ev, mükemmel. dört artı bir. Arkadaşlar gerçekten aşırı mutluyum şu an olarak. Abi mutluluk abidesi ben oldum. Abi Ekrem abinin arabasını da tamir ettirdim. Şimdi bak şeye olan borcumu ödemeye gideceğim. Şu evimizi kapatalım bakalım. Şimdi e, bizim bak şeye olan borcumu ödeyeceğim. Bizim şeydi işte Nurullah abiye. Abiciğim Allah'tan oğlum. Hayır. Hayır. Ekrem abinin arabası suya battı. Abi bula bula burayı mı buldu bu ya? Şerefsiz ya. Arkadaşlar ucuz atlattık gerçekten. Of. Oy iki yüz bin liramı hemen ödemek zorundayım arkadaşlar. Suyla doğalgazı da ödedim bankadan. Nurullah abi borcumu ödemeye geldim. Öde öde Erdem. Zaten seni bekliyordum. Ne yapıyorsun be ya? İyi Nurullah abi, Nurullah abi kapıya sağ ol abim. Var ol. Al abim altmış ya altmışı kalsın sende. Doğan oğlum bu ne kadar zengin oldu. Arkadaşlar artık yani bir araba alma vakti geldi değil mi? Ekrem abinin arabasıyla gezmeyeceğiz. Ekrem abinin de arabasını verelim adama. Ayıp oldu şimdi diyordu vallahi billahi. Arabamla döner, dönerci nerede dönerci? Dönerci, dönerci nerede? Dönerci nerede? Dönerci nerede?
Buyurun buyurun, hemen şuraya koyalım. Abi Ekrem abi al arabanı. Ekrem abinin bahçesine park ediyoruz arkadaşlar arabayı. Ekrem abi büyük bir ihtimal yok şu anlık arkadaşlar. Park ediyorum arabasını. Ekrem abim alırsın arabanı. Arkadaşlar bu bölümümüzde de Squid Game oynamış bulunmaktayız. Squid Game Gardiyan'ını oynadık ve ben bayağı bir şekilde zengin oldum. Hepinizi içlerimden yüreklerimden seviyorum. Arkadaşlar yeni bir vlogumuzun sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Bakın çok kolay. Lütfen şuradan bir like'ınızı, bir abonenizi alırım sizin için. Burada bayağı emek veriyorum. Ter döküyorum. Arkadaşlar bu arada bilgi verelim. Pazar günü, pazar günü saat belli olmaz ama pazar günü büyük bir ihtimal e, kuzenlerimle video gelecek. üç iki kuzenimle video gelecek. Pazar günü, bu pazar günü videoyu beklemede kalın. Saat belli belirleyebilirsek saatimizi saat iki üç gibi diyebiliriz. iki üç dört beş de olabilir. Bu saatler civarında diyebiliriz. E, hepinizi işlerimden yüreklerinden seviyorum. Yeni bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın ve bay bay.